Merhabalar, İstanbul'da yapımına 5 yıl önce başlanan Galataport projesinin ilk etabı tamamlandı ve ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Karaköy'ün yaklaşık 200 yıldır kapalı olan sahil şeridi de böylece yeniden İstanbulluların kullanımına sunulmuş oldu. Dev yolcu gemilerinin tekrar yanaşmaya başladığı limana geçtiğimiz hafta içinde uğradık. İstanbul'un yeni çekim merkezinde hızlı bir tur atarken hem proje hem de bölge tarihi hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağız. Ayrıca Galataport bünyesinde düzenlenen Ara Güler'in fotoğraf sergisine ve Monet ile arkadaşlarının dijital sanat galerisine de uğradık, İzlenimlerimizi aktaracağız. Proje, Karaköy'den başlayan ve Salı Pazarı'na kadar uzanan geniş bir sahil bandında yer alıyor. Gümrük sahasının da içinde yer aldığı kuzey kesiminin inşaatı tamamlanmış ve hizmete açılmış. Biz de turumuza bu kesimden başlıyoruz ve ilk olarak restorasyonu yeni tamamlanan Saat Kulesi'ne yaklaşıyoruz. 14 dönümlük bir park alanı içinde yer alan Saat Kulesi İstanbul'un en eski saat kulesidir. Eskiden çekilen fotoğraflarda Tophane rıhtımında deniz kenarında görünen Saat Kulesi şimdilerde denizden oldukça içeride kalmış. Meydanın ortasında yer alan Saat Kulesi Hollandalı mimarlık firması Bresser tarafından restore edildi. Meydanda çalışmalar büyük oranda tamamlanmış ama ufak tefek düzenlemeler yapılıyor. Muhtemelen birkaç gün içinde eksik bir şey kalmayacaktır. Meydanın kuzeyinde Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesine bağlı Yeni Resim Heykel Müzesi yer alıyor. Deniz kenarında ise yapım çalışmaları devam eden İstanbul Modern'in yeni binası var. Türkiye'nin ilk modern ve çağdaş sanat müzesi olarak 2004 yılında kurulan İstanbul Modern'in yeni binası, müzenin kurucu sponsoru Eczacıbaşı Topluluğu ile ana sponsoru Doğuş Grubu Bilgili Holding'in ortaklaşa katkısıyla inşa ediliyor. Çevresinde bulunan Nusretiye Camii, Tophane Köşkü, Tophane Çeşmesi ve Kılıç Ali Paşa Camii gibi simge yapıları ile bu alan açık hava sergileri, sanat enstalasyonları, konserler gibi kültür sanat etkinliklerinin düzenlenebileceği bir mekan olmaya oldukça müsait. Limana doğru yöneldiğimizde alışveriş merkezlerinden aşina olduğumuz markaları ve restoranları görüyoruz. Henüz kapılarını açmamış olan mekanlar da var ama çoğunluğu hizmet vermeye başlamış. Kruz gemilerinin yanaştığı rıhtım bölgesinde dolaşan, fotoğraf çeken çok sayıda yerli ve yabancı turiste rastladık. Limanın ana terminal binası da tamamlanmış. Gemilerden inen yolcular pasaport kontrol ve gümrük işlemlerini zemin altında yer alan mekanlarda yaptıktan sonra körüklü mekanizma iskele seviyesine indiriliyor ve Karaköy ile Tophane arasındaki 1,2 kilometrelik sahil şeridi halkın kullanımına sunuluyor. Limana 3 yolcu gemisi aynı anda yanaşabiliyor. Galataport bölgesine her yıl 25 milyon ziyaretçinin uğrayacağı tahmin ediliyor. Bu rakamın 7 milyonu yabancı turistlerin oluşturması bekleniyor. Türkiye turizmine ciddi bir katkı sağlayacağı belirtilen Galataport projesi, kruvaziyer sektöründeki pek çok gemi için ana liman olabilecek fiziksel ve teknik imkanlarla donatılmış durumda.
Limana ilk gemi geçen ay Bulgaristan'ın Varna şehrinden geldi. Seadream 2 isimli gemi bir gece İstanbul'da kaldıktan sonra aldığı yeni yolcularla bir sonraki rotasına doğru hareket etti. Galataport'a geçenlerde gelen ikinci gemi ise 236 metre uzunluğundaki Spirit of Discovery oldu. 1000 yolcu kapasiteli gemide 631 yolcunun ve 530 mürettebatın bulunduğu açıklandı. Seyahatine ana limandan başlayıp aynı limanda bitiren kruvaziyer yolcuları günübirlik gelen transit bir yolcunun 4 katı, şehre diğer yollardan gelen bir turistin ise 8 katı kadar alışveriş ve yeme içme harcaması yapıyor. Ayrıca gemiden indikten sonra şehirde bir süre daha konaklayarak tatilini çoğunlukla uzatıyor. Karaköy'e doğru ilerlediğimizde bizi Galataport bölgesinin en eski binası konumunda olan Paket Postanesi karşılıyor. Yapı 1907 ile 1911 yılları arasında inşa edilmiş ve tarihi boyunca gümrük ofisi, hastane ve postane gibi farklı fonksiyonlar ile hizmet vermiş. Çarpıcı avluları, özel arduvaz çatısı ve 180 metrelik rıhtım ile baştan sona yenilenen Paket Postanesi hayatını yeme içme mekanı olarak sürdürmeye hazırlanıyor. Binanın ikisi Kemankeş Caddesi'nde, ikisi deniz tarafında olmak üzere 4 girişi bulunuyor. Yaklaşık 70 adet perakende ve yeme içme markasına ev sahipliği yapması bekleniyor. Renovasyon çalışmaları devam eden Paket Postanesi'nin biraz ilerisinde Merkez Han, Karaköy Yolcu Salonu, Çinili Han ve eski bir antrepo alanında içine alan bir bölgede bir otel projesi geliştiriliyor. Geçmişi 1940'lara dayanan ve Türkiye'nin ilk modern liman terminali olan Karaköy Yolcu Salonu, Peninsula grubuna ait otelin lobisi olarak yenileniyor. Çinili Han'ın dış cephesinde bulunan tarihi çiniler orijinal dokusuna uygun olarak restore ediliyor. Otelin balo salonu ve otelde yapılacak etkinlikler eski antreponun bulunduğu alanda yer alacak. Bu bina 15 saniyede açılabilen özel giyotin cephesiyle kapalı bir alandan boğaz havasıyla buluşan bir mekana dönüşebilme özelliğine de sahip.
İstanbul'un sembol semtlerinden biri olan Karaköy, mimarisini ve ruhunu büyük ölçüde koruyabilen ender bölgelerden biridir. 12. yüzyılda Cenovalıların kurduğu Galata şehrinin önemli bir parçası olan Karaköy'de Museviler, Cenevizliler, Rumlar, Romalılar, Fransızlar, Venedikliler ve 1453'ten sonra da Türkler bir arada yaşamlarını sürdürmüştür. Bugün semt içinde barındırdığı farklı nüfusların izlerini taşıyan tarihi binaları ve zengin kent kültürüyle şehrin gastronomi, sanat ve ticaret merkezi olmaya devam ediyor. Galataport'ta bu benzersiz bölgede şehrin kültürel zenginliğine değer katacak etkinliklerden ilk ikisini halkın beğenisine sundu. Denize inen yol temalı Ara Güler Fotoğraf Sergisi 31 Aralık tarihine kadar ücretsiz olarak ziyaret edilebilir. Ayrıca 30 Ekim'de açılan Monet ile arkadaşlarının dijital sanat sergisi 14 Kasım'a kadar gezilebilir. Galataport projesinin son durumu hakkında bilgi aktardık. Üye olarak kanalımıza destek verebilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan bağlantıyı tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız, KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımıza yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.